Merhaba ve kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle çok heyecan verici bir konuya değineceğiz. Bu videoda Quick Hit casino oyunları slot makineleri, büyük kazanç ve bonus üzerine konuşacağız. Ve aynı zamanda gerçek bir Türk online casino deneyimini sizlerle paylaşacağım. Videoda göreceğiniz oyun, stratejilerinizi test etmeniz ve kazanma şansınızı artırmanız için harika bir örnek olacak. İlk olarak belirtmek isterim ki, eğer siz de bu oyunu denemek isterseniz, video altında oyuna ulaşabileceğiniz bir link bulacaksınız. Bu sayede kendi şansınızı deneyebilir ve stratejileri birebir uygulayabilirsiniz. Online kasinoda kazanmanın ilk adımı doğru oyunu seçmektir. High RTP yani yüksek oyuncuya dönüş yüzdesine sahip slot makineleri, uzun vadede daha avantajlı sonuçlar elde etmenize yardımcı olur. Quick Hit gibi popüler slotlar, yüksek RTP değerleri ve bonus turları ile oyunculara ekstra kazanç fırsatları sunar. Bu tür oyunlarda dikkat etmeniz gereken en önemli unsurlardan biri, oyunun sunduğu bonus özelliklerini doğru kullanmaktır. Bankroll yönetimi de başarılı oyuncular için hayati öneme sahiptir. Hiçbir zaman tüm bakiyenizi tek bir turda riske atmamalısınız. Küçük ama kontrollü bahislerle daha fazla oyun döndürmek, bonus özellikleri tetikleme şansınızı artırır. Daha fazla dönüş, potansiyel kazançlarınızı da artırır ve stratejinizi test etmeniz için daha fazla fırsat sunar. Strateji olarak birçok deneyimli oyuncu, bahislerini oyunun gidişatına göre ayarlar. Örneğin, kazanç serisinden sonra bahsi biraz artırmak, kayıp serisinden sonra ise bahis miktarını azaltmak mantıklı bir yaklaşımdır. Bu yöntem, oyunu kontrol altında tutmanıza ve ani kayıpları önlemenize yardımcı olur. Tabii ki bu yöntem kazanmayı garanti etmez. Ancak uzun vadede daha dengeli bir oyun deneyimi sağlar. Videoyu izlerken oyunun volatilitesine de dikkat edin. Yüksek volatiliteye sahip slot makineleri daha seyrek ama daha büyük kazançlar sunar. Düşük volatiliteye sahip oyunlar ise daha sık küçük kazançlar verir. Her iki türün de avantajları vardır ve oyuncu kendi oyun tarzına uygun olanı seçebilir. Quick Hit slotları ayrıca bonus turları ve özel sembollerle kazançları katlama fırsatı sunar. Videoda göreceğiniz gibi bu bonus turlar oyun deneyimini daha heyecanlı hale getirir ve potansiyel büyük kazançlar sağlar. Eğer siz de bu heyecanı yaşamak isterseniz, video altındaki linkten oyunu deneyebilirsiniz. Kendi stratejilerinizi uygulayabilir ve hangi yöntemlerin size uygun olduğunu keşfedebilirsiniz. Son olarak, online kasinoda oyun oynamanın temel amacının eğlence olduğunu unutmamak gerekir. Doğru oyun seçimi, bilinçli bahis yönetimi ve bazı stratejik yaklaşımlar ile Quick Hit casino oyunları slot makineleri, büyük kazanç ve bonus oyunlarından keyif alabilir ve kazanma şansınızı artırabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Videonun sonunda siz de oyunu denemek isterseniz, aşağıdaki linkten ulaşabilir ve kendi kazanç fırsatlarınızı test edebilirsiniz. Bol şans ve iyi eğlenceler.